Merhabalar, Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu cryptorobotics.ai projesi. CoinGecko'ya girip CryptoRobotics, Robot gibi şeyler yazdığımız zaman çeşitli projeler çıkıyor ama onlar buradaki proje değil. Buradaki adrese tam olarak girmek gerekiyor ki bu projeyi görebilelim. CoinGecko'da zaten bu proje yok çünkü bu projenin kendi token'ı yok. Zamanında bir token çıkartılmış ama bu token ön satışa sürülmemiş, platformun token'ı olarak karar verilmemiş, ilerlememiş o kısım, herhangi bir satışta yapılmamış. Yani şu anda projenin bir token'ı yok. Şu anda inceleyeceğimiz şey projenin sadece kendisi olabilecek. Slogan'a bir bakalım. Slogan bize Leading Crypto Trading Platform diyor. Kripto trading'i yapabileceğimiz en önde olan platformlardan bir tanesi ve bu platformda otomatik botlar var. Zaten projenin adından anlaşılacağı üzere CryptoRobotics var ve .ai diyor. AI'ın, botların olduğu bir trading platformu var karşımızda. Bu platformun nasıl çalıştığını web sitesine ve ürüne geçmeden önce kabaca bir anlayalım. Yine her zamanki gibi kırmızı çizgilerimizi çizelim. Biz herhangi bir merkezi borsaya girip alım satım yaptığımızda, örnek veriyorum Binance'e. Binance'in arka tarafındaki trade mekanizması çalışıyor ve bu trade mekanizmasını aslında Binance'in üzerinden bir API çektiğimiz zaman kodlayabiliyoruz. Biliyorsunuz botlar oluşturabiliyoruz. API'ler temel olarak bu işe yarıyor kripto trading ortamlarında. Binance'i kullanıyoruz. Başka borsaları kullanıyoruz. Hatta bu ekrana gelmişken arkada isimler de yazıyor. HTX, OKX, Kraken, gördüğünüz gibi KuCoin. Bu borsaları kullandığımızda her birinde API'larımız var. Bu API'larımızı biz alıp hepsini çekip dışarıda bir yere koyup aslında çok iyi coding de biliyorsak bu borsaları hiç giriş yapmadan bu borsaları kullanabiliriz. Bir de buna güzel bir ön yüz yazarsak güzel de bir platforma dönüştürebiliriz. Tabii ki burada derya gibi bir iş var. Bu işi CryptoRobotics AI yapmış. Şu anda CryptoRobotics AI'nin kendi bir ürünü var. CryptoRobotics CR yazıyorum buraya. Bu borsalardan API'larımızı alıp getirip direkt bu platforma yapıştırdığımız zaman tek bir ekranda, tek bir ekranla etkileşime girerek borsaların hepsindeki kripto portfolyolarımızı yönetebiliyoruz. Portfolyo yazalım. Trade'ini yapabiliyoruz. Al sat yapabiliyoruz. Yani tekil bir ekranda tüm borsalardaki kriptolarımızı yönetebileceğimiz bir platform CryptoRobotics. Ama bu bir numaralı özelliği ve asıl işi bu değil. Bu da derya olmasına rağmen iki numaralı özellik platformun, projenin ana özelliği. O da Adından da göreceğimiz üzere robotların olması. Bu robotlar 4 kategoride var. 4 ana kategoride var bu platformun altında. Bunlardan birincisi direkt robotlar. Biz buradan getirdiğimiz API'ler doğrultusunda belli bir bütçemizi bu robotlara teslim ediyoruz ve bu robotlar bizim için trading yapıyorlar. 2. Sinyal bazlı AI, yani yapay zeka sinyalleri bazlı haberleri takip eden yapay zekalardan tekil işlemler yapılması. Yine bu da bize yapay zeka robotik altyapısıyla işlem yapıyor. 3 numara yine yapay zeka ve sinyal bazlı, fakat bu sefer sürekli işlem. Yine bir miktar varlığımızı teslim ediyoruz ve sürekli işlem yapıyor. 4 numarada temel olarak copy trading. Tabi bazı merkezi borsaların kendi içinde de var bu copy trading. CryptoRobotics AI platformunun içinde de var. Yine belli bir miktar bütçemizi teslim ediyoruz ve copy trading yapılıyor. Bu copy tradingler direkt yapay zeka ajanları veya robotlar değil, daha çok organizasyonlar, kişiler ve trading ekipleri tarafından yine bu platformun altında. Bu 4 ana kategoride biz bütün borsalardaki zaten bütçemizi yönetebiliyorduk. Manuel olarak da yönetebiliyoruz. Otomatize ederek de yönetebiliyoruz. Otomatize ederken de robotlara da teslim edebiliyoruz. Sinyallere de, bu işi iyi bilen traderlara da teslim edebiliyoruz. Platformun kendine ait bir token'ı yok. Temel çalışma prensibi buradaki gibi, tabi yan birçok özellik, alt birçok özellik var. Şimdi projeyi temel olarak anladıktan sonra sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçelim ve ürünü görelim. Sloganımızın hemen altında ücretsiz olarak başla var. Şimdi ücretsiz olarak başla diyorsa bir kere platformun ücretli versiyonları olması lazım. Tam bu noktada bunu bir görelim. Pricing'e geldik, fiyatlandırmaya. Az sonra aşağıda da göreceğiz bunu. Bir ücretsiz versiyonumuz var. İlk giriş yaptığımızda bunu kullanabiliyoruz. Bir Basic Pro var. Gördüğünüz gibi fiyatı var. 20 dolar yazıyor aylık. Expert Pro var. 99 dolar. Signals Pro var. Bu da 89 dolar. Normalde 129'muş. Şu anda 89. İlk giriş yaptığımız zaman promo ile giriş yapıyoruz ve şu Expert Pro'yu bize bir hafta deneme olarak açıyor. Ve bu denemenin içerisinde demo veriler de yüklüyor. Az sonra bunları göreceğiz. Ben de ilk giriş yaptığım için bana bu Expert Pro'yu 7 gün 14 gün aktif hale getirdi. Sizler de giriş yaparken eğer promo koda trial yazarsanız 7 gün şurada yazdığı gibi, ben hesap açtığım için benim hesabım üzerinden giderseniz 14 gün, siz hesap açarsanız başkasına verirseniz 14 gün gibi rakamlar var. Ama şu Expert Pro'yu başta deneyebiliyoruz ve demo olarak da deneyebiliyoruz. Baktık gerçekten işe yarıyor. Devam edip etmemek, ne kadar bütçe koyacağımız bize kalmış. Onlarla alakalı yorumlarımı da yapmaya çalışacağım az sonra. Hemen bunun yanında bir video var. Anlatım videosu. Bu proje zaten dokümantasyonda, kılavuzda gerçekten iyi bir noktada. Hem yazılı hem de videolu çok ciddi öğretim kılavuzları var. Bu ana video, diğerlerini de göreceğiz. Hemen altında birkaç tane örnek robot göstermiş bize. Bu örnek robotlar gördüğünüz gibi ayda 15 dolar. Yani platformun kendi ücretinin yanı sıra içerisine girdik platformun, robotları kullanmak istiyoruz. Bu robotların da aylık ücreti olan var, olmayan var. Aylık ücreti olmayanlar da size kar elde ettirdiği zaman size ettirdiği karın üzerinden yüzde alıyor. Onlara sonra uygulamanın içerisinden göreceğiz. Buraya koyulan örneklerde aylık ödeme olanlardan ve en başarılı olanlardan bazıları koyulmuş. İşte 15 dolar ödemesi var ama aylık ortalama profit %200'lerde gördüğünüz üzere. Biraz aşağı indiğimiz zaman istatistikler var. 93 binden fazla kullanıcı, 300 milyon dolar kadar bir varlık yönetimi var. 749 milyon dolar kadar da bu platformda artış sağlanmış. Yani kişiler kazanç elde etmişler. Bu istatistikler doğruya oldukça yakın. Platform gerçekten uzunca bir süredir ayakta olan, scam işlere bulaşmamış olan, hack yaşamamış olan, yaklaşık 5 yıldır da ayakta olan bir platform. Haberimiz yoktu. O yüzden bu istatistikler gerçeğe yakın. Tabii şu 93 bin kullanıcının hepsi şu anda aktif olarak kullanmıyor. Az sonra bazı istatistikler göreceğiz. Biraz aşağı indiğimiz zaman 4 ana kategoriyi burada göstermişler. Otomatize edilen botlar var. Copy trading var. Ünlü stratejistleri takip edebiliyoruz. Sinyal bazlı işlemler var. Ve bazı subscription'larımızda sadece bize kazanç elde ettiği zaman onun üzerinden yüzde ödemesi alıyor. Yani garanti oluyor. Bir de demo modumuz var. Burada denemelerimizi de yapabiliyoruz. Biraz aşağı indiğimiz zaman şu anda desteklediği borsaları görebiliyoruz. Binance, Binance Futures, HTX, OKX, Kraken, KuCoin, Bybit gibi isimler var. Yenileri de eklenecek diye roadmap'lerinde var. Proje 6 yıl kadar sonra roadmap'e hala sahip ve içeriği dolu. Onu da göreceğiz az sonra. Portfolyo yönetimi yapabiliyoruz. Az önce konuştuğumuz gibi 24 saat alım satım da yapabiliyoruz. Ayarı da değiştirebiliyoruz. Planları az sonra az önce görmüştük. Üzerinden geçmiştik. Belli başlı önemli kişilerin proje hakkındaki yorumlarını buraya koymuşlar. Projenin şu anda Android'de bir uygulaması var. iPhone içinde, iOS içinde bir çalışma devam ediyor. Son blog paylaşımları var. Projenin bir token projesi değil ama blog paylaşımları devam ediyor. 6 yıl sonra geliştirmeler ufak ufak projede devam ediyor. Uygulamanın içerisine gireceğiz. Aslında bana sorarsanız çok karışık değil, basit ama ilk defa girildiğinde her yerde farklı farklı butonlar ve yazılar olduğu için karışık gelebilir. O yüzden assistance istiyorsanız toplantı talebinde bulunup size yardım edilmesini sağlayabiliyorsunuz. Böyle de bir hizmetleri var. Sıkça sorulan sorular var. 4-5 tane, ilgileniyorsanız bakabilirsiniz ve son menüye geldik.
Son menünün üzerinden çok hızlı bir şekilde geçelim. Trading botların altında her birinin ismini ayrı ayrı yazmışlar. Bullish var, bearish var, yatırım için olanlar var, normal spot trading olanlar var, futures olanlar var. Tek tek tıklamıyorum. Hemen sağ tarafta product'ın altında da az önce konuştuğumuz gibi botların trading yapıyor oluşu, copy trading, demo ile işlem yapabilmemiz, sinyal bazlı işlem yapmamız, sürekli sinyalleri takip edebilme gibi farklı farklı kategoriler var. Bu kadar isim olduğuna bakmayın. Az sonra uygulamaya girdiğimizde şu kısımda oldukça basitleşecek. Hemen aşağıda sinyalleri alabileceği tabii ki haberler var. Öğrenebileceğimiz ve destek kısmı var. Eğer tasarımcıysak, firmaysak API'lardan veri çekebiliyoruz bu platformdan. White label'ı satın alabiliyoruz. Yani bu platformun kaynak kodlarını satın alabileceğimiz bir opsiyonumuz da var. Ambassador yani temsilci de olabiliyoruz. Sağ tarafta da firmanın bilgilerinin olduğu kısım var. Burada şirketle ilgili bilgiler için company'yi tıklayabilirsiniz. Ben burada bir takıma tıklayacağım. Aynı anda bir de YouTube'a tıklayacağım ki bunları bir görelim. YouTube'a geldiğimizde projenin az önce söylediğim gibi 6 yıl kadar önce videolara başladığını, ekip kişilerinin kamera karşısına çıktığını görebiliyoruz. 6 yıldan günümüze doğru geldiğimiz zaman son 1-2 yıl içerisinde bile çok sayıda video olduğunu, hala tutorial'ların ve güncellemelerin anlatımlarının devam ettiğini görüyoruz. Son videomuzda 11 gün kadar önce. Aktif bir YouTube kanalı ve aktif bir ekip var karşımızda. Ekip sayfasında da ekipteki kişilerin fotoğrafları, isimlerini görebiliyoruz. Bu isimleri araştırabilirsiniz. Hem YouTube'dan hem LinkedIn'den bu projeyle gerçekten etkileşimde olduğunu teyit edebilirsiniz. Ekipten de geçer not alıyor proje. Bir roadmap'imiz var. Onu da açalım ürüne geçmeden önce. Dediğim gibi 2017'lerde başlamış macera. Bütün roadmap'i tane tane burada görebiliyoruz. Büyük kalemleri. 2025'te de şu anda portfolyonun indeksi ile pazar alanının oluşturulması ile iOS versiyon uygulamasının, MEXC borsasının entegrasyonunun olmasının, aylık ücretlendirme yanı sıra komisyon bazlı bir üyelik sistemi. Yani platformun kendisinin aylık ödemesi yerine kazanç elde ettikçe oradan komisyon elde edebildiği bir versiyon da düşünüyorlar ki bence gayet mantıklı. Daha hafif bir versiyon ve oyunsallaştırma gibi bazı planlar var şu anda roadmap'te. Şimdi sitede aşağı kadar geldik. Ekipten de bahsettik. Yukarıdaki menüdeki linkler de aynı. Bir içeriye girelim. Ürünü görelim. İlk defa giriş yaptığınızda tabii bir kullanıcı adı şifre almanız gerekiyor. Ben onu aldığım için direkt giriş yaptı. O ilk girişiniz için burada bir referans sistemi de var. Zaten oradan ben bir link oluşturacağım. Videonun altına bırakacağım. İlgileniyorsanız o linkten gitmenizi öneririm. İlk giriş yaptığımız zaman üyeliğimizle karşımıza hemen şu account sayfası geliyor. Yani hesabımızın olduğu sayfa burası. Aslında bu karmaşık gibi olan görüntü basit. Yukarıda hesap var.
Algo Trading var. Burada botları çalıştırabildiğimiz yer. Bir de trade var. Manuel olarak kendimizin yapabileceği trade'ler. Nerelerde yapabiliyoruz trade'leri? Etkileşimde olan borsalarda yapabiliyoruz. Account'tan başlayalım anlamaya. Soldaki menüde Analytics Dashboard'umuz var. Burası Dashboard. Dashboard'da belli başlı verileri görebiliyoruz. Bir de şurada portfolyoyu görebildiğimiz yerimiz var. Şimdi ben herhangi bir borsa hesabımı bağlamadığım için portfolyo boş. Gördüğünüz gibi portfolyo verilerini burada görebiliyoruz. Şurada bir de servisleri görebildiğimiz yer var. Servislerde de kullandığım botlar varsa onları görebiliyorum. Trading botlar burada. Copy tradingler burada. Sürekli takip ettiğim sinyaller burada. Sinyal bazlı tekil trade'lerim de burada. Burada gördüğünüz gibi bazı veriler var ama demo veriler bunlar. Ben demoyu yükledim buraya. Şimdi nereden yüklediğimi göstereceğim size. Şu anda Expert Pro var. İlk giriş yaptığım için ayın 26'sına kadar aktif. Denemelerimi yapabilirim. Demo da aktif. Gördüğünüz üzere. 2 numara Exchange hesapları. Zaten platformu kullanacaksan ilk yapmamız gereken yer burası. Bir Exchange hesabını bağlamamız lazım. Exchange hesabını nasıl bağlıyoruz? API keyleriyle az önce konuştuğumuz gibi Exchange'lerde API key'i nasıl alıyoruz? Aslında çok basit. Çok kullanmadığımız için bilmiyoruz. Herhangi bir borsaya girdik. Örnek vereyim Binance. Yukarıda account'a hesabımıza geldik. Settings'te veya güvenliktedir. Veya direkt API key olarak yazar. Bunların birinin altında API key var. API key'i tıkladığımız zaman karşımıza API oluşturma sayfası geliyor. Bir API oluşturuyoruz. Biz API oluşturduğumuz zaman bize bir API key veriyor. Bir de secret key veriyor. Binance veriyor bunu. Sonra buraya geliyoruz. Binance'i seçiyoruz. API key, secret key deyip add new key dediğiniz zaman buraya eklemiş oluyoruz. Buraya eklediğimiz zaman o Binance hesabını artık CryptoRobotics platformundan kullanabiliyoruz. Hangi borsaları ekleyebiliyorduk? Burada az önce şurada liste vardı. Binance, HTX, OKX, Kraken, KuCoin, Gate.io buralardaki hesaplarımızın hepsini key'lerine getirip buraya hepsini birden ekleyebiliyoruz. Hepsini ekledikten sonra az önceki şuradaki ekranda hangilerini eklediysek, örnek veriyorum Binance'e eklediysek tıklayıp Binance'den BNB'yi yazdım. BNB olan pair'ler çıkıyor. Tıklıyorum bir tanesini. Hangisini tıklamışım? Arkham BNB. Gelip şuradan işlemleri yapabiliyorum. Eklemediğim için şu anda yaptırmıyor bana. Eklersem gelip buradan alım satım yapabiliyorum. O hesabı buradan yönetmiş oluyorum. Account'a tekrar gelelim. Buradaydık. Şimdi ben bir API key yüklemedim. Demo key yükledim. Buna tıkladığımız zaman bir tane demo yüklüyor ki denemelerimizi yapabilelim. Sub account diye bir şey var. Binance'de, Bybit'te alt hesap açabiliyorsunuz ana hesaba bağlı. O konuya girmiyorum. Fazla teferruatlı. Emirlerimizi, açık pozisyonlarımızı görebiliyoruz burada. Geldik, ekledik. Sonra açık pozisyonlar, emirler burada çıktı. Onları da burada yönetebiliyoruz. Balanslarımızı yönetebiliyoruz. 3000 USD görünüyor bu demo hesabında. Gerçek değil. Ödemelerimizi görüyoruz. Ben şu anda bir pro hesap aldım gibi görünüyor ama tabii sıfıra aldım. O yüzden bu ödeme burada görünüyor. Cüzdanımın mevcut durumunu görebiliyorum. Withdraw ve deposit de yapabiliyorum. Ekleseydim. Bir referans programı var. Buradan işte referans linki oluştur diye bir buton var. Bastım ben zaten ona. Şurada referans linkim görünüyor. Benim hesap numaram buymuş. Bunu videonun altına bırakacağım zaten.
Profil kısmı var. Profil detaylarımı burada görebiliyorum. Zaten ilk üye olduğunuz zaman size hemen Google Authentication'ı aktif edin diye öneri veriyor. Ben bunu aktif ettim. Kullanacaksanız platformu mutlaka aktif edin. Önemli. Çünkü borsa hesaplarınızı bağlıyorsunuz buraya. Buy Crypto'ya basarsak kredi kartıyla kripto alabileceğimiz dış bir kaynağa gidiyor. Bu kısmı da geçiyorum. Download'a geldiğimizde bir Windows uygulamamız var. Bir de Android uygulamamız var. iOS uygulaması üzerinde çalışıyorlar demiştik zaten. Şimdi account kısmını anladık aslında. Tek yapmamız gereken ilk girdiğimizde profile gelip 2FA'yı aktif etmek, Google Authentication'ı, sonra da Exchange hesaplarına gelip kullandığımız Exchange'den bir API getirip buraya eklemek. Bu kadar basit. Bu ikisini yaptığımızda hemen başlayabiliyoruz. Trade'e geldiğimiz zaman da alım satımlarımızı buradan manuel olarak yapabiliyoruz. Yukarıda Futures var. Dikkat edin. Futures kısmı burası. Futures işlemlerimizi de long shortlarımızı da burada yapabiliyoruz. Ama platformu platform yapan en önemli yer algo trading, yani botlar üzerinden trading. Burayı anlayalım. 4 tane ana kategorimiz var demiştik. 4 kategori burada. Trading robotlar, sinyal bazlı trading, sinyal bazlı sürekli trading ve copy trading. Burada aşağıda kıyaslamaları var, farklılıkları var. En önemlisi bizim için trading robotlar sadece robot. Sadece algoritm üzerine çalışıyor. Sinyal trade'ler robot sinyalleri ve üzeri human'la, insan etkileşimiyle çalışıyor. Sürekli takipler robot artı human'la çalışıyor. Copy trading'ler human'la çalışıyor. Yani bunu trader'lar manuel olarak yapıyorlar. Diğer farklılıkları da burada karşımızda çıkıyor hepsi. Tek tek bakabilirsiniz. Önemli olan bir tanesi var mıydı diye hatırlamaya çalışıyorum. Zaten içerilerinde göreceğiz. Şimdi trading robotlara geliyorum. Trading robotlara geldiğinde benim şu an etkileşimde olduğum trading robotlar bunlarmış. Çünkü demoda olduğum için bunlar var. Şuradan tüm robotlara gelmemiz lazım ki ne olduklarını görelim. Herhangi birine etkileşime girebilelim. Şimdi botlara geldiğimiz zaman herhangi birinin ismini, açıklamasını şuradan mora bastığımız zaman görebiliyoruz. Şöyle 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 çalışır, bunları bunları yapıyoruz diye robotun açıklaması var. Hemen altında da fiyatı yazıyor. Bakın 49 dolar. Bu aylık ödemesi olan bir robot. Buna subscribe dediğiniz zaman belli bir bütçenizi verdiğiniz zaman USDT üzerinden 49 dolar aylık ödeme alıyor ve alım satım işlemlerini yapıyor kendi bildiği usulde. Ama gelip buradan AI Alpha Futures'a bastığınız zaman burada bakın %30 from profit diyor. Aylık ödemesi yok. Sizi kâra geçirdiği sürece sizin karınızdan %30 ala ala devam ediyor. Bunun da detaylarını görebiliyoruz ve subscribe olabiliyoruz. Connect diyebiliyoruz. Biraz aşağı indiğimiz zaman şurada Future robotlar da aşağıda.
Eğer kendimiz bir robot oluşturmak istiyorsak da şurada bir robot oluştur butonu var. Ben bastım ona. Basınca şöyle bir yer geliyor. Temel ayarlar, özel ayarlar, sinyaller, kodun kendisi gibi teknik bir bölüm var burada. İşi detaylı biliyorsanız buradan kendi robotunuzu oluşturup kullanabiliyorsunuz. Kaydedip kullanabiliyorsunuz. Ve isterseniz şu ana listeye çıkartmak istiyorsanız kendi robotunuzda I want to sell this robot deyip ana listeye de çıkartabiliyorsunuz. Böyle de bir seçeneğimiz de var. İkinci sırada sinyal bazlı işlemler var. Bunlar sinyal bazlı tekil işlemler. Gördüğünüz üzere aylık fiyatları var. Size sinyalleri veriyor. Siz yapıyorsunuz bu işlemleri. Örnek veriyorum, burada 25 dolar olan sinyaller, flash signals diye bir şey var. View statistics dediğiniz zaman burada ne kadar sinyal vermiş, ne kadar başarılıymış, değilmiş, bunların hepsini görebiliyoruz. Bakın 288 sinyal vermiş, 232 tanesi başarılıymış, 56 tanesi başarılı değilmiş. Subscribe olduğumuzda sinyalleri bize veriyor. Biz de istersek bu işlemleri yapabiliyoruz. Burası sinyal trading. Bir sonraki auto following. Sinyal bazlı sürekli takip olan belli bir bütçenizi teslim ettiğiniz yer. Burada da yine aylık ödemesi olanlar var veya sizin karınızdan elde edecekler var. Yine Statistics'e bastığımız zaman burada da istatistikleri görebiliyoruz. Ne kadar başarılı olmuş, ne kadar olamamış ama risk yüzdesi de var. Burada gördüğünüz gibi beğendiğiniz varsa buna da entegre olabiliyoruz Connect ile. Bir sonraki de Copy Trading. Copy Trading de direkt traderları takip etmek. Örnek veriyorum, burada Copy Trading'de E-Trade var. Bakın 900 kişi bunu takip ediyor. Aylık %6 gibi sürekli profit veriyormuş. Ortalaması burada gördüğünüz gibi. İşte 1767 tane order vermiş şimdiye kadar. Bunu takip ederseniz, ben şu an subscribe olmuş görüyorum çünkü demo hesabında. Bunu takip ederseniz aylık 30 dolar ödemesi var bunun. Ama gördüğünüz gibi ortalama bir başarı yüzdesi var. Ve bu takip ettiğiniz E-Trade, Copy Trading'de aslında şunları kullanıyor olabilir. Ama siz bu detayla ilgilenmiyor olabilirsiniz. Şimdi trading robot oluşturabiliyorduk şurada. Sonrakiler için de şu var. Analist olun diye bir buton var. Bastığınız zaman hangi kategoride siz de bir süreç başlatmak istiyorsanız seçip Telegram'ınızı yazıp etkileşime girip mesajınızı atabiliyorsunuz. Sizinle iletişime geçiyorlar ve uygun görürlerse size de burada bir kart açabilirler. Siz de burada lider olabilirsiniz. Evet, projenin aslında en can alıcı noktası da burasıydı. Şimdi projeyi değerlendirmeye geçelim. Değerlendirmeye geçeceğiz ama CoinGecko geçip herhangi bir fiyat üzerinden değerlendirme yapamayacağız. Projenin kendi token'ı yok. Sadece proje neydi, nereye kadar gelmiş, bundan sonra neler olur bunu anlamaya çalışalım. Şimdi proje az önce YouTube kanalından baktığımız üzere yaklaşık 6 yıldır tasarım sürecini devam ettiriyor. Roadmap'inde de gördük. 6 yıl sonra platform oturmuş, bugüne kadar 93 bin kişiden fazla kişinin elinden geçmiş. 300 milyon dolar kadar API'ler bağlandığında varlık oluşmuş ve bu 300 milyon doların üzerine kazançlarla 749 milyon dolara kadar kazançlar oluşturulmuş ve şu anki kullanıcı sayısı yaklaşık 10 bin 20 bin civarında. Başarılı bir durumda olan proje ve projenin geçmişini siz de araştırabilirsiniz. CryptoRobotics olarak yapay zekalarda da araştırdım, Google'da da araştırdım, YouTube'da da scam yani dolandırıcılık veya hack olaylarına karışmamış, sicili de temiz olan bir proje. Enteresan çünkü bu tür trader platformları her zaman temkinli yaklaşmak gerekiyor. En ufak scam veya işte hack gibi olaylar olduğunda tehlike arz ediyor. Bu proje o konularda da temiz görünüyor. Roadmap'inde de iOS'ta uygulama çıkartma, yeni borsaları ilave etme, mevcut üyelik sistemindeki fiyatı daha da optimize etme, fiyat olmayıp komisyon temelliye geçebilme gibi bazı çalışmalar var. Tüm bunlardan dolayı aslında bu proje denenebilir bir proje. Burada asıl dikkat edilmesi gereken konu şu. Mesela aylık 30 dolar ödemesi olan bir copy trading'e bağlanacaksak ve %6 getirisi varsa buraya en az 1000 dolar koymak lazım. 1000 dolar koyup işte ayda %6 getiriyorsa 60 dolar civarı getiriyor. 30 dolar da bunun ödemesi var gibi kâra geçebilmek gerekiyor. Tabii yine de risk de barındırıyor 1000 dolar ile. 100 dolar ve civarı meblağlarla girilecek ise eğer trading robotlara entegre olunabilir. Burada da aylık ücreti olmayanlara entegre olunabilir. Tabii burada da yine platformun kendi ödemesi de var. Onu da düşünmek gerekiyor. Şimdi platform bugüne kadar sağlam geldiği için ben normalde trader değilim biliyorsunuz. Temel analiz yapıyorum. Invest gidiyorum. Ama burada borsa hesaplarımızı da kullanabiliyoruz. Ve aynı zamanda algo trading'e geldiğimiz zaman profit sadece kardan elde edenleri de kullanabiliyoruz. Ben bunun ücretsiz versiyonunu bir süre denerim. Ücretsiz versiyonu ne zaman deneyeceğim? Şimdi zaten şu Expert Pro'yu kullanabiliyorum şu anda. Bir 10 gün 15 gün kadar daha bunda denemeleri yaparım. Ara ara girerim. Sonra free'ye düşecek. Free'ye düştüğünde neleri kullanabiliyorum bakacağım. Şu trading robotları kullanabiliyor muyum? Sadece profitten olanlara subscribe olabiliyor muyum? Evet ise eğer cevap, bir 100 dolar atıp buradan bir tane borsayı bağlayıp çok büyük kullanmadığım 100 dolarlar civarında kullandığım bir tane borsayın API key'ini getirip bağlayıp platformu deneyeceğim. Buradan kar elde ettiriyorsa uzun vadede kullanmayı deneyebilirim. Ayakları sağlam yere basacak şekilde buraya kadar gelmiş bir platforma bir hak verilebileceğini düşünüyorum ve ilerlemeye de devam ediyor ki zaten 50 tane borsada hesabım var. Onların hepsini bir arada kullanabildiğim bir yer olursa güzel olur. Yüklü miktarda varlığımın olduğu bir borsaya eklemem, alternatif olarak kullandığım bütün borsalara eklerim ve denemelerimi yapabilirim diye düşünüyorum. Şu anda bu projeyle alakalı yorumlarım bunlar. Buraya kadar sağlam geldiyse sağlam gitme, devam etme olasılığı yüksek. Ama yine de bunların her birinin risk barındırdığını lütfen unutmayalım. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.